Bunlar ayı yavrusuna benziyor. <laughs>
Dişi de güzelmiş.
Ben dişinin karakterini sevmiyorum.
Niye?
Şöyle bir karakter var. Sana dokunmaz abi. Kolay yakalandı. Pivit.
Hmm.
Tedavi ettirdim. Dedim ki yeni başlamış. Her şeyini biliyorum. Çıkmasaydı İsmail abi o ya.
Gel gel. Gel kızım gel.
Cano gel. Zayıf. on bir aylık bir inik bu da. Yediği yemeğe bak. Çok efendi, karakterli. Nerede ne yapması gerektiğini bilen. Boğmuyor. İnsanların zaten kangal köpeğini iri algılamaları çok yanlış bir şey. Git sopayı yiyeceğim bak şimdi. Furkan tasmayı getirsene. Babam. Yaklaşık burada yedi sekiz senedir, daha öncesi de var. Daha önce de başka bahçede falan köpek besliyorduk.
Nedir köpeklerinizin cinsi?
Köpeklerimizin cinsi genel olarak kangal köpeği. Kangal köpekleri.
Hı hı.
Kangal köpeklerinin özellikleri nedir? Bunları zaten yıllardır herkes tanıyor, biliyor. Artık kangal e, dünyaca nam yapmış bir hayvan. Ama insanlarımız hala bu köpekleri iri ve cüsseli olarak biliyorlar. Kangalların e, amacı irilikleri ya da görsellikleri değildir. Bunu derken bir fenotip özelliği vardır bu köpeklerin. Aksi takdirde karakterleri ve cesaretleri vardır bunların. Bu üçü birbirinden ayrılmaz. Bütündür bunlar zaten. Kendinden güçsüz hiçbir hayvana dokunmazlar. Asla zararlı değildirler. Çocuklar için, kadınlar için özellikle. Köpek ne kadar sert olursa olsun asla dokunmazlar savunmasız herhangi bir canlıya.
Üretimini.
Üretiminden ziyade bizimki e, şimdi köpek üretip parasal bir beklentimiz olmuş olsa biz burada e, biliyorsun ki abi süs köpekleri çok daha paralar kazanıyor.
Anladım.
Ama bizimkisi şöyle söyleyelim, kangal aşkı diyebiliriz yani.
Aslında burası Sivas değil ama Sivas'ın dışında yetiştirebiliyor herhalde.
Tabii kesinlikle. Ama Sivas'tan ben köpeklerimin geneli e, Sivas dağlarından falan getiririm köpeklerimi.
Hı hı.
Oranın soğuğuyla havasıyla buranın havası bir olmadığı için köpeklerde genellikle renk açılımı oluyor.
Hı hı. Anladım.
Hele yazın daha da çok e, sıkıntı çekebiliyor hayvanlar şey olarak.
Soğuğa alışkın oldukları.
Soğuğa alışkın oldukları için.
Ne kadar satıyorsun yavrularını? Fiyatları nedir?
Şimdi bizim ticari bir beklentimiz fazlasıyla bir şey yok. Dediğim gibi e, ticari beklentimiz olmuş olsa diğer ırk köpekler besleriz. Biz bunu seviyoruz. Sevdiğimiz için de e, yavrulara belirli bir ücret karşılığında çiftini altı bin lira, yedi bin lira olarak veriyoruz. Yine bu aldığımız parayı da köpeklerimize harcıyoruz yani. E, bu köpekleri seven insanlar yani adam geliyor, ben saf kangal istiyorum kardeşim diyor. Bana diyor saf kangal ver. O tipteki olan insanlara genellikle köpeklerimizi sahiplendiriyoruz ve takip ediyoruz. Yani verdiğim köpekleri ya ben geri alırım ya gönderdim dişi göndermişsem başkasına çekme derim. Getir benim köpeklere çekecek gibisinden takip sistemini sürdürüyoruz.
Yurt dışından da talep var mı? İsteyen var mı?
Çok talep var yurt dışından.
Nerelerden var?
Almanya'ya gönderdik, Belçika gönderdik, ondan sonra Amerika'ya gönderdik. Yani yurt dışından e, aklına gelebilecek her yere gönderdik. Yukarıda yavrularımız var, onlar da yurt dışı rezerveli.
Çoban köpeği olarak mı kullanılıyor bunlar? Yoksa beslemek için de kullananlar var mı?
Çoban köpeği olarak kullananlar da var. Biliyorsun ki e, Avrupa taraflarında hep bütün evler e, müstakil bahçeli tarzında olduğu için insanlar güvenlik açısından bu köpekleri koyuyorlar ve e, besliyorlar.